Gidiyorsun, melekler senin ayaklarının altına kanatlarını seriyorlar. Değerli dostlar, bakın çocuklarımızı okula gönderiyoruz, ne olur. Boş gidip gelsinler, olmasın. Onların derslerine bakalım, takip edelim. Ödevlerini yapıyorlar mı? Öğretmenlerine karşı nasıllar? Kitap okuyorlar mı? Hele hele bu kitap okuma alışkanlığı ne olursunuz yapın, kitap okuma alışkanlığı. Ama ne tür kitaplar okuyacaklarına da dikkat edin tabii. Her kitabı da okutmayın. Biliyorsunuz yazarların çoğundan fazlası yazdıklarında virgüllerle, noktalarla beyin altına girip o çocukları tehlikeye götürüyor. Rabbim muhafaza buyursun. Ve yine devam edelim değerli dostlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "Men seleke tariqan yeltemisu fihi ilmen sahhalallahu lehu tariqan ila'l cennet." Seri bir şekilde gidiyorum çünkü vaktim çok yok. Kim ilim öğrenmek istediği bir yola koyulursa, çıkarsa Allah da ona cennete götürecek yolu bulmayı kolaylaştırır. Değerli